Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Popy'nin ve Holl'y'nin eşyalarını göstereceğim. Tabi bebeklerim kırıldı. Orijinal olmadığı için. Onların eşyaları kalmıştı. Ben de size göstermek istedim. Ve bunu denemek için bir Ever After High bebeğim var. Şöyle. Adı Rosabella. Onun üstünde deneyeceğiz. Şöyle. İlk önce elbisesinden başlamak istiyorum. Tabii bunun altında taytı da var. Şöyle. İçine koyabilirsem. Hı. Şöyle bir elbise var. Bu tabii tek olarak da giyilebiliyor. Taytlı da giyilebiliyor. Böyle küçük bir tayt var. Şimdi onu bunları e, Rosabella'nın üstüne giydireceğim. Arkadaşlar e, bir taytı giydirmeden göstermek istedim. Böyle ne elbise oluyor ama taytlı da güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir gözlüğü var, onu çıkartmadım. Tacını falan takılarını çıkarttım. Ayakkabılarını da. Böyle tek bir elbise çok güzel oluyor. Ama bunun daha kemeri de var tabi. Şimdi taytını giydirerek göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar taytlı da böyle oluyor. Tabi kameradan gözükmüyor. Ama şöyle yanında bölmesi var. Böyle iç gösteren. Bakın biraz gözüktü. Çarpı çarpı. Tabi siyah olduğu için fazla gözükmüyor. Şöyle bir bebek. Çok güzel oldu. Şimdi çantasını koyacağım yanına. Çantası da bu arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bölmeleri var arkadaşlar. O bölmelerin içine bir şeyler koyabiliyorsunuz ama küçücük bölmeler var. Ee, şurada da takıl, takılarımı göstermek istiyorum. Şöyle kemer dediğim bu işte. Çok tatlı. Şöyle e, eşyaları var çantanın. Kendisi çıktı. Böyle bunun içine yerleştirebiliyorsunuz. Şöyle koyayım. Size de göstereceğim zaten. Hı. Şöyle. Şöyle çıkmıştı paketinden. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi kemer, kemerini de takacağım beline. Arkadaşlar böyle e, pijama gibi durdu kamerada. Ben taytını çıkartıp böyle göstereceğim size. Şöyle de kemerini göstereyim. Böyle. Arkadaşlar böyle daha güzel durdu. Şöyle. Çok güzel bir elbisesi var. Ben bu elbiseyi çok seviyorum. Ee, arkadaşlar şimdi şalını takacağız. Arkadaşlar şöyle şalını taktım. Çantasını bu tarafa aldım. Sağ koluna. Yani kameradan sağ koluna. Şöyle şalı var. Şöyle ayakta da göstermek istiyorum. Çok tatlı. Çok tatlı oldu. Ayakkabılarını da giydireceğim şimdi. Arkadaşlar bu e, Poppy bebeğimin e, kıyafetleriydi. Rosebella bebeğimin üstünde gösterdim. Şöyle ayakkabıları var arkadaşlar. Şöyle. Şimdi e, Holl'in giysilerine geldi sıra. Onları da Rosebella'nın üstünde göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da Holl'in eşyaları. Şöyle. Şimdi bunları Rosebella'nın üstüne göstereceğim. İlk önce elbisesini göstereceğim ve kilotlu çorabını. Evet arkadaşlar, Holl'in elbisesi ve kilotlu çorabı da böyle oldu. Çok güzel. Ama e, kilotlu çorapsız ben daha çok seviyorum. Bir de onu çıkararak göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, önü kısa arkası uzun elbisesi var Holl'in de. Şöyle kilotlu çorabını çıkardım. Böyle daha güzel oldu. Böyle. Askısı yok arkadaşlar bunun. E, şimdi de onun çantasını takacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir çantası var. Şöyle mor detayları var ama fazla gözükmüyor kamerada. Şöyle takıyorum. Böyle. Ee, bir de takıları olarak şöyle tacı ve e, e, kemeri var. Şöyle tacı var. Saçlarını batırmak için şöyle bölmeleri var. Şöyle göstereyim. Tarak gibi yani. Şöyle saçını tarayabiliyorsunuz. Şöyle. Şimdi ilk önce kemerini takacağım. Sonra tacını takacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, şurada kolunu çekersem. Kemer var. Çok tatlı. Altın renginde. Şöyle. Bir de tacını takacağım arkadaşlar. Şöyle. Sizinle beraber. Şöyle durursa iyice oturayım. Evet arkadaşlar, şöyle tacını da taktım. Çok güzel. Şimdi ayakkabılarını giydireceğim arkadaşlar. Şöyle şuradan alalım. Şöyle ayakkabıları var arkadaşlar. Çok güzel. Şurada çiçek detayları var ve altın rengi. Şurada tuğla detayları var arkadaşlar. Şöyle topunda. Ve e, çiçek detayları var arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Şimdi onları giydireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle ayakkabılarını da taktım. Giydirdim yani. Çok güzel oldu. E, şimdi bir de yeleği var. Onu göstereceğim size. Giydirip tabii. Arkadaşlar ilk önce elimde göstermek istedim. Şöyle. Çok güzel detayları var. Şöyle parlıyor. Ee, arkadaşlar bunu iple örmüşler. Çok güzel. Şurada tül detayı var. Omuz yerinde. Tül detayı var. Ay düştü. Şöyle yine e, Poppy'nin elbisesinde olduğu, elbisesinde olduğu gibi böyle detayları var. Şöyle Poppy'nin elbisesi. Bir de e, böyle aynı detay. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, yeleğini de giydirdim şöyle. Şöyle göstereceğim. Arkadan da böyle gözüküyor. <laughs> Çantası düştü. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, bu da Holly bebeğimin, yani Holly bebeğimden kalan elbiselerdi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.